Sevgili dostlarım, herkese merhaba. Game Garage'ın Blaster 4TM modelinden sonra hepsiburada üzerinde HP'nin Pavilion Gaming serisi de indirime girmiş durumda. Blaster videosunda bahsettiğim gibi aceleniz yoksa Haziran sonu Temmuz başını bekleyin. Yeni fiyat performans cihazları piyasaya sürülecek. Ama acelesi olan arkadaşlarımız için yeni kampanyaya girmiş olan HP Pavilion serisini incelemeye başlıyoruz. İndirime giren cihazımızın işlemcisi tarafında çok yeni olmayan fakat halen birçok iş için halen yeterli olan Intel'in i5 8300H işlemcisi tercih edilmiş. Bu işlemci 4 çekirdek 8 izleğe kadar bölünebiliyor. 14 nanometre üretim sürecine sahipken 8 MB tampon bellek ile birlikte geliyor. İşlemcimiz genel anlamda içerisindeki GTX 1050 ekran kartını rahatlıkla besliyor. Fakat büyük renderlar almayı düşünüyorsanız başka tercihlere yönelin. Ortalama bir oyun performansı ve yine ortalama AutoCAD, Solid, Photoshop tarzı programlar için gayet yeterli. Cihazımızın belleklerine baktığımızda 2666 MHz hıza sahip 8 GB DDR4 bellekler ile birlikte geliyor ve dilerseniz anakart üzerindeki çift RAM modülü sayesinde 32 GB'a kadar arttırabiliyorsunuz. Depolama bölümünde 256 GB M.2 SSD ile birlikte geliyor. Size yetmeyeceğini düşünüyorsanız SATA portu boşta. Buraya 256 GB SSD çıkartmadan dilerseniz HDD veya SATA SSD takabiliyorsunuz. Yani kısaca toplamda içerisindeki diski çıkartmadan ikinci bir disk daha takabiliyorsunuz. Ve çok merak edenler için ekran kartı tarafında Nvidia'nın 128 bitlik 4 GB GTX 1050 ekran kartı kullanılmış. Bu ekran kartı çok yeni olmasa da çoğu oyunda halen Full HD çözünürlükte orta ayarlarda oynatabiliyor. Fakat amacınız üst seviyede PUBG tarzı oyunlar oynayıp arkada Discord açmak veya ekran videosu almak gibi bir niyetiniz varsa aşırı droplamadan dolayı sizi üzebilir. Bu ekran kartı ile birlikte single player oyunları rahatlıkla oynayabilir. Valorant, CSGO tarzı oyunlarda yüksek performans alabilir. Photoshop, AutoCAD, Solid tarzı programlarda ortalama bir performansta kullanabilirsiniz. Eğer ki daha yüksek performans beklentiniz varsa minimum GTX 1650 ekran kartı modellere yönelin derim ama bu sefer de fiyatlar daha da artıyor. Cihazımızın paneline geçtiğimizde nispeten ince çerçevelerle birlikte geliyor ve Full HD IPS bir ekran kullanıyor. Ekran yenileme hızı ise 60 Hz. HP tarafında çokça sorulan soğutma sistemine baktığımızda cihazımızda çift egzoz fan sistemi kullanılmış. Cihazımız yük altında özellikle oyunlarda 80 ile 90 derece arasında geziniyor. Cihazımız yük altına girdiği durumlarda fan sesi çok rahatsız etmiyor fakat klavyenin orta üst kısmında bir miktar ısıyı hissedebiliyorsunuz. Fakat bu ısı hiçbir zaman dayanılmaz hale gelmiyor. Soğutma konusunda şunu söyleyebilirim. Rakipleriyle neredeyse aynı ısı değerlerinde geziniyor. Özellikle aynı segmentte bulunan Nitro 5 serisinden daha serin çalıştığını söyleyebilirim. Cihazımızın özelliklerini hızlıca geçtikten sonra bugünün fiyatıyla yani 10 Haziran 2020 tarihinde cihazımızın fiyatı 5635 TL üzerinden hepsiburada da satılıyor. Satın almak isteyenler için cihazın linkini yani satın alma linkini videonun altında açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Buradan inceleyebilirsiniz. Günün sonunda bugünün dolar kuru ve Ürünlerine baktığımızda yerli firmalardan ziyade daha küresel firmalardan ürün almak isteyenler için güzel bir tercih olabilir. Ama dediğim gibi multiplayer oyunlarda, üst seviye grafiklerde, aynı zamanda arka taraftan Discord'u çalıştırayım, farklı bir program açıp işte müzik çalsın vesaire gibi bir niyetiniz varsa bu cihaz işinizi görmeyebilir. Ama daha çok ben zaten Discord açıyorum, ön tarafta oyun oynuyorum derseniz işinizi görecektir. Yine aynı şekilde mühendislik öğrencisiyseniz ve ortalama fiyat bandınız 5000-6000 TL bandındaysa ve gerçekten bugün aciliyetten almak durumundaysanız bu cihazı rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Fakat cebinizde para varken fazla bir aceleniz yoksa ve yaklaşık olarak 1-1,5 ay daha beklerseniz yeni cihazlar piyasaya giriş yapacak. Onlara beklemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bu cihaz ve genel anlamda sormak istedikleriniz için kanalımıza abone olup videoyu beğenen herkesin sorularını içtenlikle tek tek cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.